Yaz dönemi kurslarımız var. Bak, bu daha önce Divani Baba'yla, Divani Baba'nın deyişlerini söylüyorlardı. Divani Baba'nın deyişleriyle semahlarını dönüyorlardı ve Divani Baba'yla cem oluyorlardı. Saz kursları var.
Kaç yılı bunlar?
Bunlar yani 2010'dan beri tane tane şey yaptık. Bu başarılı olanları Almus, Göreme, işte Ürgüp gibi yerlere götürüyoruz.
Hı hı.
Yine tekrar bunlar kendi anlamda muhabbetleri var.
Hı hı. Hı
Cemlerinde hizmetlerini kendi yapıyor gençlerimiz.
hı.
Şey var, Hacı Bektaş'a dergaha götürdük.
Hı hı.
Merzihun, Amasya'yı gezdirdik. Şunlar da etkinliklere katıldıkları, yani gençlerimiz orada da var.
Hı hı.
Böyle çeşitli etkinliklerimiz var. Bu etkinliklerde
Hı hı. Şu ne? <clears throat> Frankfurt.
Alevi Kültür Merkezi
Bu neydi dede?
bizim müsait yol kardeşimiz.
Müsait yol kardeşiniz şey.
Evet, evet.
He, bu C.
Frankfurt Alevi Kültür Merkezi.
Ha, hı hı.
Hacı Bektaş Vakfı ile müsait yol kardeşi.
Tamam.
Ayrıca Çorum Alevi Kültür Merkezi de Rotterdam'ın yol kardeşi.
Hı hı. Hı hı.
Şunlar da bize destek verenler. Bu geçmişteki yöneticimiz bir yerde şeyde de şey yaparsın.
Hı hı.
Şimdi daha önce şey vardı burada. Kadınlarımız, bak burada şeyler var.
Evet.
El işleri, takı tasarım hala da devam ediyorlar.
Üretimde her zaman olduğu gibi kadınlar tabii.
Bak burada biz kermesler yapıyorduk.
Ha.
Bu kermeslerden bak yufka, yufka. Mesela aşurelerimizi, şeylerimizi, lokmalarımızı hazırlıyor.
Hı hı.
Yani aylarca mantı büküyorlar, yufka yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz onu kermeste değerlendiriyoruz. Bu arkadaşımız da
Gel gel genç arkadaşım ha.
genç, evet şu anda gençlik
Aha. Başkanı mı?
kolu başkanımız,
Evet.
Aha.
zakirimiz.
O, aa süper.
He, zakirlik var.
Evet.
Aha.
Şimdi saz kursu veriyor.
Aha.
Öyle devam ediyoruz yani.
Tanıyalım o zaman seni.
İsmim Nesmi. Yaklaşık 7-8 yaşında başladım buraya. Bağlama kursuyla başlamıştım.
Hı hı.
Bir 12-13 yıl önce.
7-8 yaşından beri buradasın ha.
Evet.
Müthiş.
Aktif olarak burada.
Bağlama kursuyla
Aha.
Evet.
başladı.
Kurs yani kursa geldim burada. Şimdi kursu ben veriyorum.
Aa süper.
Evet. Aynı zamanda buranın Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yapıyorum.
Hı hı.
İşte dedemizin öncülüğünde elimizden gelen faaliyetleri sürdürüyoruz.
Hı hı. Peki Çorumlusun.
He, Çorumluyum.
Hangi köy?
Buralıyım. Palabıyık, Büyük Palabıyık.
Hı hı, ne güzel.
Öyle.
O zaman şimdi geleceğe dönük gençlerimize bu inanca yönelik ne söylemek yani ne tavsiye edersin? Kendi inançlarına dan soyutlanmak yerine buralara davet etmek istiyor musun?
Kesinlikle yani buraya daha çok sahip çıkmaları gerekiyor. Yani şu an mevcut hükümetin yaptığı bir asimile politikası var. Onlara ya, alet olmamaları gerekiyor.
bence.
Hı hı.
Buralara daha çok sahip çıkmaları gerekiyor. Gelmeleri, gitmeleri gerekiyor.
Hı hı. Peki Alevilik inancı neden bir genç ve araştırmışındır mutlaka.
<laughs> Evet.
Burada yetişmişsin 6-7 yaşından beri.
Hı hı.
Neden önemli? Bir de yanı başınıza Rıza Şehri binası dikiliyor.
Kesinlikle. Yani şöyle, her şeyden önce yetiştiğimiz ortamda bu inanç sürdürülüyor. Yani diğer dinleri de araştırdım. Yani mezhepleri, dinleri araştırdım.
Hı hı.
Yani bu kadar insan haklarına saygılı bir inanç görmedim ben. İnsanı ön planda tutan, kadın erkek bir arada
Hı hı. Dünyanın yaratıcı insan olarak görüyor.
Kesinlikle. Yani insan bizim için ön planda.
Hı hı.
Bu da en önemlisi zaten.
Hı hı.
Şu an dünya düzenine baktığımız zaman.
Hı hı. Sadece insan değil, bir de can olarak bütün özellikleri.
Kesinlikle sadece insan değil. Bunun içine doğa da dahil, insanlar da dahil.
Hem ormanları hem hayvanları.
Kesinlikle.
Hı hı.
O şekilde.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki dedem, anlatmaya devam et. Şimdi 2010 yılından beri buradasın, değil mi?
2010 yılında geldik.
Hı hı.
İlk geldiğimizde bu binayı komple elden geçirdik. Yani yeniden fiziki olarak da bu bina tam cemevini yansıtmıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Cemevini de görürsünüz.
Hı hı.
Cemevi hani küre şeklinde insanlar cemal cemala ibadet etmeler için yani küre şeklinde olması gerekiyor. Yarım küresinde ocak, dedeler hizmetli, diğer yarım küresinde talipler oturması lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz burayı dizayn ettik ama tam istediğimiz gibi bir hizmet verecek şeyi yok. Ama geri tarafı kuruluşunda yani yurt binası gibi kursa da sonra dershane oldu. O dershanenin odalarında biz kurs vermeye, yani eğitim senden de destek alarak burada 11-12 tane sınıf oluşturabiliyoruz yazın.
Yok yok. Hı hı. Hı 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 hı.
Onlar da gençlerimize, çocuklarımıza işte eğitim eksikliklerini tamamlıyorlar. Ortak semahlarını, sazlarını, halk oyunları var.
Hı
Çok güzel bir çalışmaların neticesinde işte Eylül ayında da bunu üst şeyini yaşaması, etkinliği, öğretimi belli bir etkinliğe dönüştürerek çocukların orada gösteren, öğrendiklerini sergileyen bir durum oluyor.
hı hı. Hı hı.
Bunlar güzel şeyler. Bunun neticesinde biz 4 tane aracımız var. Burada 4 katlı bir bina.
Hı. Şöyle bu tarafa doğru gidelim dedim.
Evet, 4 katlı bir bina.
Hı hı.
Üst katlarında yetecek kadar bize şu anda durum var. Fakat yani bu binanın işte çalışanlarımız var. Hepsi sigortalı ve maaşlı.
Hı hı. Hı hı.
Yani gönül işine dayalı burayı idare edecek şey değil. Gece gündüz cenazeler oluyor.
Hı hı.
Bunun yanı sıra işte diğer hizmetler oluyor.
Hı.
Burada darcemleri, Efendim işte nikahlar, nikah erkanları, yemek, gülbenk, evet geldi.
Hı hı. Evet, biraz biraz önce iki tane genç pırıl pırıl gençlerimiz geldi dede nikahı için.
Biz bunlar için hep hazır buradayız.
Evet.
Günlük de yoğun işimiz çok.
Hı hı.
Yozgat'a, işte Amasya'nın bir bölümü, Çorum'un bütün kazalarına hitap ediyoruz araçlarımıza.
Hı hı.
Ve bunu netice kendi bütçemizle kavruluyoruz. Yani hiçbir belediyeden ya da şey araç ya da şu bu istemeden.
Hı hı. Hı hı.
Mesela haberimiz olduğunda, çağrıldığında da diğer şehirlere gidip erkenlerimizi ya da araçlarımızdan gidip bize düşen, verilen görevleri yerine getiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Biz 2012 yılından sonra da Avrupa'dan cenaze taşıyorduk.
Hı hı.
Havalanlarından alıp cenaze taşıyorduk. Son 1,5-2 yıla yakında Almanya Alevilikleri Federasyonu cenaze fonu bize cenazeyi vermiyor.
Hı.
Bunun yanı sıra işte yani ben anlamadım.
Niye?
Yani niye verilmediğini de şey olarak bilmiyorum ama bunun bir açıklamasını da şimdiye kadar yapmadılar.
Hı hı.
Bugün de yine anlaştıkları bir şirket getirdi cenazeyi.
Hı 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 hı
Cenaze sahibi de çok tepki gösterdi. Buna rağmen biz işimize devam ediyoruz.
hı
Bu Çorum bölgesi yani şöyle anlatılabilir Çorum. Yani dünyanın merkezi gibi bir espri sosyal medyada.
hı hı hı
Ama gerçek olanlar şu ki Çorum Hititlerin başkenti.
hı hı
İşte Kadeş Anlaşması'nın ilk dünyanın barış anlaşmasının yapıldığı bir ülkenin başkenti.
hı
Bin tanrılı bir şehir, yani Hattuşa'nın başkenti.
hı hı hı.
Çünkü bir tanrıyla geçinemeyen insanlar, katliam yapan, kıyıcılık yapan, kendi inançlarını dikte ederek diğer inançları yok sayan bir sistemde 1000 tane tanrılı olan bir şehir bütün inançları bir arada tutabiliyor, yaşatabiliyor.
Evet.
İşte Alevilik de zaten yaşama ve yaşatma kültürü olduğu için
Hı hı. Ama buna rağmen burada bir Alevi katliamı yaşanmış demin dedim.
şey var, şöyle diyelim, yani Anadolu'nun en büyük Alevi katliamı Çorum'da gerçekleşmiştir.
Evet.
Yani Amasya, Tokat biraz şeyde kalmıştır.
Hı hı.
Yani Sivas'ın arkasında bizim gerimizde kaldığı için cephe olarak Sivas ve Çorum'dur.
Tokat'ı es geçmiş. Hı hı.
Yani 1800, 1500 yıllarda, 1826'larda en büyük Alevi katliamları Çorum'da olmuştur.
Aynen. Hı hı.
Şimdi Çorum bu nedenden dolayı yani sürekli kendini ayakta, diri tutan bir şehirdi. İşte bir de Maraş olayı olmuş.
Evet.
Mesela 1980'i yaşamış Çorum.
Yani Türkiye'de faşizme ve gerici yobazlara karşı en büyük direnişin sergilendiği bir şehir Çorum.
Hı hı.
Yani 1,5 ay bir direniş gösterdi, direnişin sergilendiği.
Hı hı.
Bir de Çorum'da yani Cumhuriyet tarihinin en büyük devrimci önderlerinden birinin de yetiştiği bir şehir.
Kaypakkaya.
Evet.
Evet, aynen.
Bunu bir de tabii bir de yeşil hat olan bir şehir.
Devri daim olsun diyelim yoldaşımızın. Evet. Hı hı.
Yeşil hat, Alevilerin ayrı, Sünnilerin ayrı yaşadığı bir şehir.
Hı hı hı. Hı hı.
Aynı Beyrut gibi, aynı işte Lefkoşa gibi. İkincisi ilk Alevi Kültür Merkezi'nin kurulduğu bir şehir burası.
Evet.
Yani burada ismi yazan Çorum Alevi Kültür Merkezi 2008 yılında kuruldu.
Aklım orayı da çekelim dedi.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Ama başkanı da o zaman kurucu başkanı da bir kadın mıymış?
Evet.
Ha, ne güzel.
Evet. Yok, kurucu başkanı bendim, sonra Yıldız Hanım şeyinde.
Öyle mi? Ha, tamam.
Bunların hiçbiri kuruculukta, bir tek Abdullah arkadaşımız vardı.
Hı hı.
Diğerleri sonradan geldi.
Evet.
2008 yılında kuruldu ve ilk defa bir Rıza şehrinin kurulacağı şehir burası.
Hı hı. Şimdi oraya gideceğiz zaten, evet.
Evet.
O çok.
Burası Rıza şehrinin kurulacağı bir şehir.
Beni buraya getiren sebep o zaten.
Eyvallah, eyvallah.
Hı hı.
Burada işte üstte cemevimiz var. Daha üstünde salonlarımız var.
Hı hı hı.
Kadınlara yönelik, gençlere yönelik. Burada her türlü imkanları sunuyoruz.
Hı hı.
Bahçemizde etkinliğimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Yani katliamın 29 yıl sonra ancak Avrupa'dan gelen canlarımızla birlikte, Türkiye'den gelen, Amasya'dan yani gelen canlarımızla birlikte ortaklaşa anmasını gerçekleştirdik.
Hı hı. Yaptınız, evet.
O günden bugüne de anmayı devam ediyoruz. Yani bu şekilde biz işlerimizi takip ediyoruz.
Hı hı.
Günlük cenaze hizmetleri var.
Hı hı.
Buna yönelik bütün yıllık dayanışma yemeklerimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Bunun yarısı Avrupa'ya gidip geliyoruz.
Hı hı hı.
Türkiye'de bazı şehirlerde, bölgelerde dayanışma yemeği yapıyoruz. Ve bu şekilde inancımızı, yolumuzu, erkanımızı devam ettiriyoruz.
Hı.
Yani benim için en güzel olan Veliyettin Hürrem Ulusoy pirimizle, efendim işte Dertli Divanı ile Avrupa'da Himmet Pir'den Gayret Erenler adı altında o şiarla gecelerin, yani toplantıların, muhabbet cemlerinin yapılması çok anlamlıydı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
En hoşa giden, yani maddiyetten ziyade manevi olarak da çok öğretici, eğitici olduğunu düşünüyorum yani.
Bence de. Maneviyat önemli. Hı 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 hı. Kesinlikle öyle. O zaman şöyle de dışarı doğru gidip binayı da gösterelim.
Tabii tabii.
Bir de yoldaşım, dedem.
Bu arkadaşımız da İsmail Zakir'imiz.
Ah, he, ara. Tamam, o Zakir.
Evet, Zakir. Ben şurada bir
Şurada de, o zaman kardeşimizi de tanıyalım.
Hı hı.
Tanıyalım sizi.
Merhaba, ben İsmail Güçlü.
Hı hı.
8 yıldır bu vakıfta hizmette bulunuyorum.
Hı hı.
Cenaze yıkıyorum. Cenaze erkanlarında yine.
Hı hı.
Aynı zamanda zakirlik yapıyorum.
Hı hı.
Lokma duaları, kurban duaları. Yani bu tür hizmetlerde dedelerimize yardım etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Şimdi cenaze erkanlarında, şimdi benim de bir vasiyetim var kesinlikle, ben hocayı istemiyorum, imam istemiyorum.
Hı hı. Evet.
Alevi inancına göre erkanım yürüsün istiyorum. Çok oluyor mu? Yani artık bu şey kendi özüne döndü mü daha doğrusu Aleviler kendi inancı gibi cenaze erkanlarını yürütüyorlar mı?
Hı hı. Tabii bu istek üzerine mesela geçenlerde bir canımız, burada bir köylü bir canımız demiş, ben de hoca da istemiyorum ama deyişlerle, türkülerle deyiş yapmıştı.
Hı hı.
Tabii biz yine Gülbengin de verdik ama Aşık Veysel'den türkülerle, işte devriyelerimizle uğurladık.
Hı hı hı.
Keza ondan 2 gün sonra bir halk şairimiz Rıza amca, Rıza Hardal, o da hakkı yürüdü.
Hı hı.
Onu da deyişlerle uğurladık. Bu şekilde oluyor tabii.
Hı hı.
Öze dönüş cenaze erkanı anlamında hani illaki insanlar çevreden etkilenme durumu oluyor ama hani %80, %90 kadar bir öze bir dönüş mümkün var.
Hı hı. Hı hı. Yani o zaman sizin yaşınızdaki gençlere, Alevi gençlerine ne söylemek istersiniz?
Yani ellerinden geldikçe Aleviliği teorik olarak değil veyahut da işte okullardan değil de cemevlerine gelerek öğrensinler. Cemevlerinde bulunsunlar. Kendi ibadetleri, kendi inançları neymiş, nasılmış bunları öğrensinler ve farkında olsunlar. Benim bu olabilir yani şeyim kendilerine.
Hı hı. Peki. Teşekkür ederim. O zaman şöyle binayı da çekelim dedem.
Rica ederim.
Tabii dedem sizi de. Şöyle bu tarafa gelelim.
Tabii ki.
Dedemle daha önceden tanışmışız ama birbirimizden
Evet, simayen birbirimizi yakinen tanıyor olabiliyoruz bazen bazı durumlarda.
haberde. Hı hı. Tanıyalım sizi dedem.
İsmim Şahin, soy ismim Polat.
Hı hı.
1938'li yıllarda dedemin babası bu tarafa göç etmek zorunda bırakılmış.
Hı hı. Hı hı.
Sarı Saltık evladıyım. Sarı Saltık Ocağı mensubuyum.
Hı hı. Hı hı.
Ben de Çorum Alevi Kültür Merkezi Derneğimiz ve Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı çatısı altında 13 yıldır hizmet etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Gerek yol erken cemlerimizde, gerek görgü cemlerimiz olsun, gerek Abdal Musa Birlik cemlerimiz olsun. Onun yanı sıra da Hakka yürüyen canlarımızın Hakka yürüme erkanlarında yol erkanımıza uygun olmak suretiyle Serçeşme'nin bize yayınlamış olduğu doğrultuda, kitapçık doğrultusunda Hakka yürüyen canlarımızı son yolculuğuna kendi yaşarken inanmış olduğu inanç üzerinden toprak anayla buluşturma erkanımızı yerine getiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı. Peki şunu soracağım. Bir kadın ana hiç burada posta oturdu mu, öyle bir kadın canımız gelip ben de bu posta oturmak istiyorum diyen oldu mu?
Tabii ki biz burada kendi vakıf bünyemizin çatısı altında yapmış olduğumuz cem erkanlarımızda mutlaka bir ana olduğu vakit cem erkanı içerisinde onu yanımıza almak suretiyle sadece posta oturmayla değil, gerek hizmet dualarında anamıza da dil vermek suretiyle yol erkanı birleştiriyoruz.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı
Ulu Pirimizin Hacı Bektaş Veli Efendimizin de bizlere buyurmuş olduğu öğretiyle birlikte der ki Hünkar Hacı Bektaş Veli, erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde, Hakk'ın yarattığı her şey yerli yerince, bizim nazarımızda kadın erkek farkı yoktur, eksiklik noksanlık senin kendi görüşlerinde diye buyurmuştur.
hı, hı hı,
Bizler zahirden batına geçtiğimiz vakit orada hiçbir kimsenin kimlik, kişilik, rütbe, mevki olmaksızın herkesin birer can olması dolayısıyla bizler de yapmış olduğumuz erkanlarda hiçbir kimseyi cinsiyetinden, yaşından dolayı ötekileştirmeden, ayrıştırmadan annelerimizle, bacılarımızla ve postumuzu da analarla paylaşabileceğimiz bir cem erkanı yapıyoruz.
hı hı, hı hı. Güzel.
Eyvallah.
Bunu duyduğuma mutlu oldum. Tabii ki o zaman onu yapmadığımızda zaten inancımıza ihanet etmiş oluruz, değil mi yani?
Yani burada tabii burada Hakk'a yürüyen bir canımızın erkanını da bir anamızla ortaklaştırmak suretiyle anamız rızalığını aldı.
Hı hı.
Ben gülbengini verdim. Yine köye gittiğimiz vakit yine aynı şekilde anamızla birlikte erkanımızı tamamlayarak Hakk'a yürüyen canımızı hak meydanından sır meydanına hem anamızın rızalığı üzerine, gülbenkle üzerine hem de bizim yapmış olduğumuz erkan üzerine sır meydanında toprak anayla sırlamış olduk.
Hı hı. Hı hı. Hı. Peki, teşekkür ederim. Bu analarımızla da tanışmak isterim tabii ki.
Ben teşekkür ederim.
Yarınki bir cenaze yine Naime Nayman ana erkeni yürütecek.
Ha, buyur dedim. Öyle mi? Yarın bir cenaze var.
Evet. Evet.
Bu cenaze erkanını bir ana mı kaldıracak?
Evet, ana gerçekleştirecek. Evet.
Peki o zaman şöyle binayı da komple bir çekelim hep beraber.
İçine gireceğiniz mi?
Arkadaşım gelin.
Biraz inşaat sadece.
İçine de girebiliriz.
Mobilyalar neler daha yeni yükleniyor İnegöl'den.
Hı hı.
Yani
Bir binayı da komple çekelim dedim. Şöyle.
bu binayım he.
Ha, bu binayı.
Şurada şeylerimiz var. He.
Ne var dedim?
Cenaze erkanlarımız orada.
Hı hı.
Burası yemekhane.
Burası yemekhanemiz, mutfağımız.
Aha.
Burada dışarıdan şirketler yemek getirip servis yapıp dağıtabiliyorlar.
Hı.
Şurası mutfak. Lokmasını, kurbanını kesip burada tığlayıp hazırlayıp şey verebiliyor, yemeğini verebiliyor.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada herkes kendi istediğine göre ama burada gülbenkleri kesinlikle buranın görevlisi dedesi. Dışarıdan çok gelip burada şey okumak isteyenler oldu.
Hı hı hı.
Bize ait olmayan inançları yaşatmak ama biz onlara kesinlikle müsaade etmedik.
Hı hı. Hı hı.
Buradan da lavabolarla çıkış. Buradan lavabolarla çıkış.
Hı hı.
Ve neticede cenaze erkanlarımız da bu meydanda oluyor.
Hı hı.
3 tane cenaze taşıma aracımız var. Bir Hacı Bektaş Anadolu Kültür Vakfı, ikisi de Çorum Alevi Kültür Merkezi.
Evet, güzel. Hı hı.
Burası dede odamız, görevli odamız. Şurası da morgumuz.
Hı hı. Bu Çorum Alevi Kültür Merkezi ile Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı aynı mı?
Yok, şöyle bir şey. Aynı amaca hizmet ediyor.
Hı hı.
Çorum Alevi Kültür Merkezi'nin binada Çorum Alevi Kültür Merkezi kiracı.
Bina aynısına mı? Hı.
Aynı amaca hizmet ediyor. Çorum Alevi Kültür Merkezi'nin kuruluşu 2008'de Hacı Bektaş Vakfı'na geldiğimizde de Çorum Alevi Kültür Merkezi'ne kiralık yer verdik.
Hı hı. Hı hı.
Hacı Bektaş ve Anadolu Kültür Vakfı kamu yararına Bakanlar Kurulu'yla kararıyla kurulmuş bir vakıf.
Hı hı.
Bunun tabii ki alanı sınırlı. Bundan yapamadıklarımızı da Çorum Alevi Kültür Merkezi Derneği üzerinden gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim bir de Emek ve Demokrasi Platformu'nun da motor gücüyüz, bileşeniyiz yani.
Aa, çok güzel.
Evet.
Buna sevindim.
Evet.
Bu olmazsa olmazımız her ilde olması lazım.
Tabii tabii. Tabii.
Bütün emek ve demokrasi mücadele veren insanlarımız tabii ki bir araya gelmesi lazım ki bu örgütlüğümüz devam etsin.
Aynen öyle. Evet. Evet.
Şimdi burası Çorum, dedem dediğimiz gibi Türkiye'de en acı katliamı, en demeyeyim de Alevilerin acı katliamını yaşayan, katliam yaşayan illerden birisi diyelim.
Evet.
Ama o zamanlar cemevi yoktu, Aleviliği kimse tanımıyordu.
Evet. Evet.
Bu anlamda çok önemli bir iş yapıyorsunuz.
1980'de Sünnileştiremedik, Şiileştirelim mi düşüncesi adı altında o zamanki Tansu Çiller, Demirel'in şeylerinde pilot bölge Çorum.
Hı hı. Hı
Yani işte İran destekli bir Ehl-i Beyt Vakfı'nın kurulması, ondan sonra FETÖ'cülerin buraya el atması. Yani bunları biz 15 yılda tersine çevirip bir de ilerleme sağladık. Yani eksikler var mı? Eksikler var. Şu anda 4 tane köy dede yasağı koyuyor. Yani cenaze erkanlarına dede almıyorlar. Aile güçlü olursa girebiliyor ama bazıları buna şiddetle karşı çıkarak dede istemiyorlar köyde. Biz bunlarla da mücadele ediyoruz.
Alevi köyü ama dedeleri sokmak istemiyorlar.
Alevi köyü, Alevi köyü, muhtarlık ve dernek yöneticileri bu konuda yani çok
Bu devlet baskısından dolayı mı, gerçek düşünceleri mi bu?
Şimdi bunun devletine şeyle fazla bir ilgisi yok. Yani sadece yani mahalle baskısı denebilir. O da ayrı bir şey. Ama yani devlet demiyor ki bir Alevi köyünün muhtarına, heyetine, dernek başkanına, yani sen dede koyma demiyor. Ya da inancından vazgeç demiyor. Ama inancı zayıf olan insanlar, inancını kendi çıkar ve amaçla peşkeş çekenler bu işe girişiyor. Yani burada devleti suçlamak da kurtuluş değil yani.
Maalesef. Değil.
Şey bu.
Aynen.
Yani.
Peki, teşekkür ederim dedem. Şimdi Rıza Şehri binasına geçeceğiz ama biraz sonra.
Şimdi biz buraya geldiğimizde eksiklerimiz vardı. Yani yapamadıklarımız vardı. Çaresiz insanlarımız vardı. Mesela biz ihtiyaçlara göre bu cenaze hizmetini 2009'dan beri yürütüyoruz. 8 yani 9'dan beri yürütüyoruz. Niye? Cenazelerimiz meydandaydı. Şöyle gidelim. Cenazelerimiz meydandaydı. Dede yok. Araç yok. Yani belediyeye bağlıydı. İşte hastanelerde yıkanıyordu. Yani cenaze sahiplerinin söylemlerinde yani farklı yıkamalar, farklı şeylerde kendi yaşadıkları inançtan hiç haberleri yok. Ya öldükten sonra yaşatılan inançlar doğrultusunda. Hiç yani kendi inancının dışında başka bir inancı görmemiş, duymamış insanlar bile Hakka yürürken, yürüdükten sonra da bu inancı yaşıyordu. Ve neticede bununla ilgili belediyeler araçlarını saatinde göndermiyor ya da cevap veremiyordu. Herkes kendi imkanlarıyla şey yapıyordu. Ama bura bir merkezi oldu. Bura bir merkezi, nereden gelse gelsin burayı buluyor. Ve biz şu anda Çorum'un %95'ine hitap ediyoruz. Nüfus çok kalabalık. Avrupa'dan gelenler, İzmir'de, Antalya'da, Ankara'da yaşayanların hepsini havalanından, Erzurum'dan ya da Ankara'dan gidip kendi araçlarımıza taşıyoruz. Hiç kimseden randevu saat beklemeden kendi randevularımızı kendimiz oluşturup o saatte cenaze araçlarımızı götürüp dedeleri isteyenlere erkanlarını yapıyoruz. Yani önceden çok az isteniyordu bu ama şu anda 95 hizmet ettiğimizin %80'ine dede gidiyor.
Evet.
Diğerine de zamanla, yani onları dışarı almadan, onları ötelemeden, onları da zamanla kazanacağımızı düşünüyoruz yani.
Hı hı. Hı. Peki emeğinize sağlık dedem.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Birazdan da Rıza Şehri'ne gideceğiz.
İkincisi,
Burası bitti, bittiyse dedem.
evet, iki var biraz şeyler var.
Bitti mi buradaki şey? Hı hı.
Şimdi şöyle fiziki olarak bina tamam.
Yok, o binayı bu videoyu kapatacağız, ondan sonra başlayacağız.
İçini, he,
O zaman şimdi Çorum Alevi Kültür Merkezi Derneği'ni, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Çorum Şubesini anlattık, tanıttık.
evet, üstünde Hacı Bektaş. Evet.
Dedemizden, dedelerimizden konuştuk. Şimdi de buraya önemli bir kurum, bina açılıyor. Onu tanıtacağız. Şimdilik buradan sonra öbürüne geçeceğiz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.